Merhaba dostlar. Yeni bir efsanevi hayvan avlama bölümüyle karşınızdayım. Şimdi efsanevi Bighorn dediğimiz büyük boynuzlu koçu avlayacağız. Efsanevi koç diyebiliriz. Nerede? Hemen şurada Valentine'ı görüyorsunuz. Valentine'ın batısında Cattail Pond diye okunduğunu tahmin ettiğim şu gölcüğün, yani akarsuyun toplandığı bir noktanın hemen üst tarafında, zaten daha önce buradan geçtiyseniz görünecek. Geçmediyseniz işaret şurası, atabilirsiniz. Ben şimdi oraya doğru gidiyorum. Hep beraber görelim.
Yep.
Mutlaka koku giderici kullanın. Gördüğünüz gibi gelir gelmez burada hemen bir işaret buldum. Koku giderici kullandığınız zaman rüzgarın hayvanlara gönderdiği kokuyu engellemiş oluyorsunuz.
We got a trail.
Dolayısıyla hayvan sizin nereden olduğunuzu ya da yaklaştırıp yaklaşmadığınızı anlayamıyor.
I better get moving. Okay then, girl.
Hemen ikinci işaret için yola çıkıyoruz.
Yeah.
Evet, ikinci işaret de buradaymış.
Ain't close.
Şimdi silahımızı alalım. Ben nadir kuyruktan dolmalı tüfek tercih ediyorum. Ama isteyen daha farklı silah da kullanabilir. Atı bırakacağım burada. Şu tarafta üçüncü iz de şurada. Hemen o üçüncü izi de bulalım. İnceleyelim. Evet, yün.
Getting close.
Şimdi nerede bu hayvan? Suya girmiş. Evet, suyun karşı tarafına gitmiş. Burada iz bulmak imkansız tabii. Niye? Gördüğünüz gibi sudan sonra iz yok. Ama biz şöyle gizli gizli şuralarda Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve vurdum. Ölecek. Oh. Dip dibe geldik be. Çok güzel hayvan. Ama öldüreceğim, acı çekmesin diyordum ki öldü zaten. Güzel. Atımızı çağıralım. Çok güzel hayvan ya. Önce yüzelim.
Not a bad haul there, girl.
Evet, hemen avcıya gidiyoruz. Avcıya geldik.
Welcome back, sir. So, buying or selling?
Bunu satabiliyor muyuz bakalım.
Okay, let's take a look at it.
Evet, satabiliyoruz. Bunu satalım.
Boy, the things I can make with this.
Bir de efsanevi koç postunu satalım. Şimdi satın al diyoruz.
Nothing quite like wearing your best day's work.
Giysi setleri diyoruz. Evet arkadaşlar.
I'll tell you what fetches the price.
Efsanevi koç şapkası yapabiliyoruz.
Albino.
Bir de efsanevi koç yarasa kanat tozluk yapabiliyoruz.
That hide is a prize worth paying for.
İkisini de yapacağım. Daha sonra çıkaracağım tabii bunları. Bir de eğer kusursuz yaban domuzu postu getirirsek efsanevi koç postuyla birleştirip efsanevi koç nişancı eldiveni yapabiliyoruz. Evet dostlar, efsanevi koçu nasıl ve nerede avlayacağımızı, avladıktan sonra onun kürküyle neler yapabileceğimizi size gösterdim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.